Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeri müsait olmayanlar için bir kapı şekli denk geldi. Bunu fikir olması amacıyla çekip paylaşmak istedim. Düz gittiğinde şöyle yola gidecek. Bu kapı nasıl yapmışlar? Mesela hemen şöyle geçelim. Nereye doğru açılıyor, nasıl açılıyor? Şuradan girdiğimizde kapımız böyle bölme bölme yapılmış arkadaşlar. Hepsinin arasına şimdi şöyle bir bölme, şöyle bir bölme, 2, 4 bölme, bir de boş yapılmış. İçine şey koyulmamış. Kaydırdığımızda dönerek şöyle gidiyor arkadaşlar. Hemen bunun bir açıp kapatalım. Nasıl oluyor onu da göstereyim size. Şöyle şuradan çekiyoruz. Kapımız yanlamasına gidiyor arkadaşlar. Şurayı görüyorsunuz. Tam köşeden dönerek devam ediyor. Bu şekilde yer olmayan arkadaşlar için böyle bir sistem aklınızda bulunsun arkadaşlar. Fikir olsun. Güzel olmuş. Kullanmak isteyenlere fikir olması amacıyla paylaşmış olalım.